Merhaba sevgili öğrencilerim. Hayat Bilgisi dersinde kitle iletişim araçlarını göreceğiz bugün sizlerle birlikte. Kitle iletişim araçları deyince aklımıza neler geliyor? Hadi resmi bir inceleyin. Resimde neler gördüğünüzü biliyorum. Evet, işte bunların hepsi kitle iletişim araçları. Televizyon, bilgisayar, gazete, ev telefonu, cep telefonu, radyo ve dergiler kitle iletişim araçlarıdır. Evimizde televizyon, bilgisayar, telefon, radyo, gazete, dergi gibi araçlar bulunur. Bunlar kitle iletişim araçlarıdır. Resimde mektup, mektup da var. Bu mektup da bir kitle iletişim aracıdır. Yalnız yazılı iletişim aracı olarak geçer. Bunu unutmayalım. Kitle iletişim araçlarından haber ve bilgi alırız. Ama bunun dışında eğlendirmek ve eğitmek için de kullanılır kitle iletişim araçları. Bizim için eğlenmek önemli ama bilgisayarda ve cep telefonlarında, tabletlerde oyun oynarken süreyi kısa tutmamız gerekir. Kitle iletişim araçları kullanırken dikkat etmemiz gereken kuralları şöyle birlikte bir bakalım. Bunlar nelermiş bir görelim. Televizyonla başlayalım. Gün içinde okul, ders tekrarı, oyun ve evdeki sorumluluklarımızın dışında kalan zamanlarımızda televizyon izliyoruz. Bakın kızımız televizyon izliyor. Televizyona çok yakın bakıyor. Zaten gözlerini bozmuş. Bu kadar yakın televizyon izlemek göz sağlığımızı tehlikeye atar. Bu nedenle göz sağlığımızı korumak için televizyonu uzaktan seyredelim. En az iki buçuk metre mesafe bırakmamız gerekir. Bunu sakın unutmayın. Göz sağlığınız için televizyonu uzaktan seyredin. Gelelim bilgisayara. Genel ağ aracılığıyla, yani internet aracılığıyla haberleşme, araştırma, eğlence gibi amaçlarla kullanılan bir kitle iletişim aracıdır. Peki bilgisayarı mutlaka büyüklerimizin onayladığı süre kadar kullanacağız. Söyledikleri sürenin dışına çıkmayacağız. İtiraz etmeden onların belirlediği süre kadar oynayalım. Çünkü göz sağlığımız ve beden sağlığımız için bilgisayarı uzun süre kullanmamalıyız. Bilgisayar kullanırken neye dikkat edeceğiz? Sandalyeye oturuşumuza ve bilgisayarla aramızdaki mesafeye. Bilgisayar kullanırken sandalyeye dik oturmalıyız ve bilgisayarla aramızda mesafe bırakmalıyız. Resimde doğru ve yanlış olan oturma şekilleri gösterilmiş çocuklar. Buna dikkat edelim. Ayrıca sizlere ikinci bir resim gelecek. Bu ikinci resimde dikkat etmemiz gereken bazı kurallar var. Bakın neymiş? Kırmızı noktaları görüyorsunuz. Bu kırmızı noktalar oturuş bozukluğuna sebep oluyor çocuklar. Vücudumuz Bel, omuz, boyun, bilek kısımlarında zarar görebilir. Sırt ağrısı, bel ağrısı, baş ağrısı, el ağrısı yaşayabilirsiniz. Bu nedenle de lütfen bilgisayar kullanırken uzun süre oturmayın. İşimizde akrabalarımızla haberleşmede telefon kullanıyoruz. Telefon da bir kitle iletişim aracı değil mi? Ama konuşmalarımızı uzun tutmamalıyız telefonda. Telefonu büyüklerimizin gözetiminde kullanmalıyız. Telefonla konuşmalarımızla kulaklık kullanmaya özen göstermeliyiz. Çünkü telefon radyasyon yaydığı için kulağımıza yasladığımızda kulak sağlığımıza zarar verebilir sevgili öğrencilerim. Peki notebook ve tablet de aynı şekilde değil mi? Büyüklerimizin gözetiminde kullanılmalı. Lütfen itiraz etmeyin. Büyüklerinizin verdiği süre içerisinde oyunlarınızı oynayın, şarkılarınızı dinleyin, çalışmalarınızı yapın. Tabii ki eğer ki eğitim amaçlı kullanıyorsanız zaten uzun süre bakmayacaksınızdır. Defter ve kitaplarınızla da ilgileneceksinizdir. Gazete ve dergiler de kitle iletişim araçları olduğunu sakın unutmayın. Yaşamımızı e, bu güzel dergilerle renklendirmek güzel olmaz mı? Olur. Onun için uygun gazete ve dergileri aile, ailenizin gözetiminde alabilir, bunları okuyabilirsiniz. Özellikle Bilim Çocuk Dergisi yaşamınıza çok renk katacaktır. Evet, kitle iletişim araçlarını kullanırken büyüklerimizin önerdiği süreyi aşmamalıyız. Bu tür araçlarla fazla zaman geçirmemeliyiz. Biliyorum bu aralar çok sıkıldınız. Hepiniz evde kal halindeyiz. Ve bu nedenle lütfen annelerimizin istediği süreler doğrultusunda, babalarımızın istediği süreler doğrultusunda lütfen bilgisayarı, tableti ve cep telefonunu kullanın. Sağlığınızı düşünün. Sağlıklı olmak için kurallara uymak gerekir. İyi günler çocuklar. Kendinize çok dikkat edin.